Yaşasın. Lol bebeklerimiz ne kadar güzel eğleniyorlar. Bahar gelmiş galiba. Her yer yemyeşil, gökyüzü masmavi. Çiçekler, böcekler, kuşların sesi çok güzel. Oyun oynamak, eğlenmek çok güzel. Öyle değil mi arkadaşlarım? Umarım sizler de hep böyle eğleniyorsunuzdur. Eminim sizler de parkta oynamayı çok seviyorsunuzdur değil mi arkadaşlarım?
Bizim gibi.
Hepinize kocaman sevgiler, selamlar. Evet, bebeklerimiz eğleniyorlar. Lil Woozies ailemizin babası Luna Park'ta salıncak çalıştırıcıymış. Peki Lil Woozies annemiz ne iş yapıyormuş? İnek annemiz ise disco disco. Yani Crazy Dance'ın çalıştırıcısıymış. Luna Park'a gelen misafirleri eğlendirirken kendisi de eğleniyormuş. Hey inek teyze nereye gittin?
Nereye gidiyorsun?
Hay Allah, dursana. Aa, gel buraya ya. Hay Allah.
İnek teyze çok komik.
Hadi yakından inceleyelim. Playmobil City Life. Yani şehir yaşamı. Şehir yaşamında oyun oynamak için en iyi yer neresidir arkadaşlar? Tabii ki oyun parkları. Şöyle düşmeden gidin. Aferin size. Oh. Playmobil Alman markasıdır. Playmobil'de asla hata kusur olamaz. Asla koku yok. Çünkü bizim ülkemizde bu işler böyle olmuyor arkadaşlar. O yüzden Alman oyuncaklarına ve Kanada oyuncaklarına hayranım. Evet.
Ay çok heyecanlandım.
Evet, açalım.
Hadi.
Playmobil oyuncaklarına hepinizin bayıldığını biliyorum.
Wow.
Hadi o zaman bana almamı istediğiniz, kanalımızda görmeyi istediğiniz Playmobil oyuncaklarından bahsedin. Evet, bir poşet. Acaba nedir, nedir? <gasps> Uçurtmamız bu poşetin içindeymiş Buse'cim. Ve bir kahramanımız var, bu bir kız.
Wow.
Üzerinde ayçiçeği desenli bir tişört olan bir kız. Aa, bir arkadaş daha var, bu da bir kız. Üzerinde anvelop bir tişört olan, saçı at kuyruklu bir kız. Açtıktan sonra daha net göreceğiz Gül abla.
Evet.
Hadi artık kapa çeneni ve aç kutuyu dediğinizi duyar gibiyim. Hadi o zaman açalım, çıkartalım. <gasps> Bir poşet daha buldum.
Hadi hadi bak gösterme gösterme.
<gasps> Bir poşet daha buldum.
Ya.
<gasps> İşte bir kocaman bir poşet daha.
Anne.
<gasps> Bir poşet daha.
Ya.
Ve burada da yine bir sürü insanlar insanlar. Evet, demek ki tam beş. <gasps> Tişörtüne bayıldım dostum. Çok güzelmiş, renklerine bayıldım. <gasps> Bu nedir? Kaydırakmış arkadaşlar. Evet. Bu kaydıraktan Leicester'larımı ve şu şişman inek annemizin kaydığını düşünemiyorum.
Düşünemezsin çünkü şişman inek annemiz sığmıyor.
Evet, o zaman Hoops and Whip. Hayır, neydi senin ismin? Down, down, down. Gel bakalım. <gasps> Arkadaşlar bu nedir ki?
Ya.
Şu dörtlü, ay bayılıyorum arkadaşlar. Bu yaşta bile biniyorum ben. Biz evet bulduğumuz yerde biniyoruz.
Evet.
Ceylin, Buse, Poyraz, ben. Böyle binip çeviriyoruz, çeviriyoruz, dönüyoruz ve başımızı döndürüyoruz arkadaşlar. Ve böyle <laughs> düşmek için dua ediyoruz. Sonra inerken gerçekten böyle sersem oluyorum. <gasps> Buse! Bu da galiba <laughs> kaydıraktaki oyun evinin çatısı.
Anne. Evet.
Bakalım başka neler var daha çok. <gasps> Buse! Bir poşet daha çıktı.
Allah.
Ve <gasps> Buse bunun ne olduğunu anlam verememiştim.
Ah, neden diyorsun lan?
Galiba böyle.
Hayır.
Hayır. Evet.
Wow.
Bildim. Tık etmesi gerekiyor. Etti.
<gasps> Buse!
Anne sakin.
Mavi bir poşet. Ve bitti arkadaşlar. Yönerge kağıdımız poşetlerin içinden çıkacak. Tekrar göstereyim. Harika olacak. Şimdi sihir mi yapsak acaba Buse?
Hayır anneciğim, hep birlikte yapacağız.
Ha, birlikte yapalım diyorsun.
Evet.
Uçurtmayı birlikte uçuralım.
Evet.
Şimdi poşetlerimizi tek tek açalım. Hangi malzeme ne işe yarıyormuş hep birlikte görelim. Keşke yanında olsaydı arkadaşlarımız Buse'cim, bize yardım etselerdi.
Keşke.
Birlikte montaj yapsaydık. Mavi parçaları ayrı poşetlediklerine göre ayrı bir işlevi var. Kenarda beklesin. Evet, benim dönme dolabım burada kalsın. Evet, bir de kırmızı konseptli bir poşetimiz var. Bunları da şöyle tutalım. Çatımız, kaydırağımız, insanlarımız. Şu an için çok insana ihtiyacımız var mı? Yok.
Şu an lazım olan bize en önemli şey şunlar.
Evet, broşürümüzü açalım. Önce kitapçığımızı bir inceleyelim. Buse'cim bakar mısın? Ne kadar güzel, ne kadar açıklayıcı. Yani ben bile yapabilirim.
<laughs> Zaten sen yapacaksın anneciğim.
Arkadaşlar çok zor olacağını düşünüyordum ama yani yapmamamızın mümkünatı yok. Çünkü o kadar açıklayıcı ve net bir şekilde resimlendirmişler ki. Evet, şimdi Buse'ye verelim ve o bize... Aa, bak bunu yaptım bile. Hiç yönerge ihtiyacım yok Buse'cim.
Evet. Ya.
Gözüm kapalı yaparım ben bunu.
Ben seni yönlendireceğim şimdi.
Evet, bütün parçalarımızı çıkartalım. <gasps> Bunlar nedir yahu? Boncuk gibi bunlar. Bu nedir böyle? Vay canına.
Hadi başlayalım o zaman.
Çok profesyonel.
O sarıları çıkar.
<gasps> Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, sincaplar bile var. Her şeyi düşünmüşler. Doğal yaşam.
Evet, o elindeki kahverengi çubuklardan dört tane alıyorsun anneciğim. Şimdi bu dördünün üzerine birer birer şununla sarı vidaları takıyorsun.
Playmobil oyuncaklarının montaj aşaması çok eğlenceli, çok yaratıcı, çok profesyonelce. Bence ufkumuzu genişletecek. Mühendis olmayı planlayan arkadaşlarım mutlaka Playmobil oyuncağı edinmeliler. Görevimi başarıyla tamamladım.
Harikasın anneciğim. Şimdi mavi plakaları alabilirsin arkadan. Tam dört tane plakan olacak. Üçü aynı, biri farklı, doğru mu?
Evet, doğru.
İşte bunlarla birlikte az önce hazırladığın çubukları aynen bu şekilde montajlayacaksın.
Bu da hazır.
Kum yığınıyla hazırladığın parçayı birleştiriyorsun. Üzerine sarı kapakçığı takıyorsun. İşte bu kadar. Bunu kenara alalım. İki çubukçuk daha hazırlıyorsun anneciğim.
Çubuklarım hazır.
Bir sonraki adımımız işte bu şekilde.
Hemen uyguluyorum. Hazırladığım bu parçayı ilk hazırladığım parçayla birleştiriyorum. İşte böyle. Oyun kulemizin filesini de taktım.
Şimdi iki çubukçuk daha hazırla anneciğim. Bir kırmızı parça daha ve son olarak kaydırak.
Evet. İlk hazırladığım parça gelsin. Parçaları doğru yerleştirmem gerekiyor. Evet, gayet sağlam görünüyor. Kaydıran merdiveni yokmuş. Fileyle çıkıyormuşuz. Tornavidanın orijinaline de bayıldım. Çok değişik.
Bence de anneciğim. Şimdi elinde kalan son iki çubukçuğu daha hazırlayıp bu çubukların bir küçük boyu daha lazım.
İşte buldum. Onlar da bu poşetteymiş. Minik çubukların sarı vidalarını da takalım. İşte oldu.
Şimdi kırmızı parçaları alıp bu şekilde monte ediyorsun.
Merdiven yapıyoruz. Evet, merdivenim hazır.
Şimdi iki sarı parça ve iki mavi topla hazırladığın parçayı birleştiriyorsun.
Salıncak askılarım hazır. Mavi topuzları da takalım. Şimdi hazırladığımız bu iki parçayı birleştirelim. Harika oldu. Acaba bunlar salıncak mı Buse'cim?
Sürpriz! Birazdan göstereceğim anneciğim.
Nasıl salıncak olduğunu anlamlandıramadım. Buraya taksak oturma yerini birbirlerine çarpmazlar mı?
Göreceğiz.
Neyse.
Şimdi çatımızı kapatalım.
Evet, çatıyı da kapattık. Harika görünüyor.
Elimizde kalan son dört sarı vidayla çatının üzerindeki boşlukları kapatıyoruz. Sarı topçuklarla vida görüntüsünü kamufle ediyoruz.
Harika görünüyor. Ne kadar sevimli oldu. Şimdi salıncağımızı monte edelim. Evet, salıncağımız bu şekilde mi sürprizini anladım Buse'cim. Topluca, yani birkaç arkadaş birlikte kullanabileceğimiz harika kocaman bir salıncak. Ya da tek başına bebeklerimizin ayakta sallanabileceği ya da hamak gibi kullanabileceğimiz bir salıncak mı? Arkadaşlarım, buna da siz karar verin. İşte böyle. Harika. Hemen deneyelim. Doink.
<laughs>
İlk sırada sen mi varsın teyzeciğim? Ay nasıl da yokuştu.
Oo. <laughs>
Oo, işte düşmüyor.
Ay çok güzel oldu.
Evet. Hadi sallan. Ama birazcık ağır geldin sanki. Bak çok fazla sallayamıyordum. Tamam, sen kalabilirsin orada. Devam edelim. Daha bir sürü parçamız var. Bunlar ne işe yarayacak Buse'cim? Bana göre park bitti. Kullanıma hazır.
Evet, çok güzel oldu anneciğim, ellerine sağlık.
Evet. Kırmızı kurdele getirin ve belediye başkanı olarak parkın açılışını yapayım. Şimdi çevre düzenlemesi. Evet, bir belediye başkanı olarak <laughs> çevre düzenlemesini şart buluyorum. Yani kuru kuru plastikten aletleri istemiyorum. Ağaçlarımız da olsun. Aa, bankımız olmadan olmaz.
Wow.
Çok güzel bankımız da varmış. Hemen ziyaretçilerimiz de hazırmış. Şimdi ağacımızı kuralım. Ağacımızın gövdesinin kalın olduğu yer toprağa en yakın olan yerdir. Yukarıya çıktıkça ağacımızın beli incelir ve dal sayısı artar. İşte aynen öyle oldu. Bakın bizim karşıda bir ağacımız var ve çok güzel değil mi arkadaşlar? Bir sürü ağaç dikmişiz. Ağaçlarımız büyümüş ve şimdi gölgesinde bizi serinletir olmuş. Hadi ağacımızı monte edelim Buse'cim. Ağacın kahverengi dallarını yeşil yapraklarla şenlendirelim. Sanırım üzerindeki bu iğneler çiçekler için. Ağacımız çiçek açmış olabilir mi? Ağacımın gövdesini toprağa dikiyorum. Sabitliyorum. Evet, ağacım asla düşmez. Çok sağlam oldu. Onu hemen yerine yerleştireceğim.
Ve sıra senin en sevdiğin park oyuncağında anne. Bunu tamamlayacağız.
Hadi bakalım. Bunun için dört tane korkuluğa ihtiyacım var. İşte böyle. Hemen kimi denesek acaba? Gel bakalım. Unicorn. Oo. Hoş geldin amca.
Oh.
Wow. Tutunmadınız çünkü. Bana güvenmeyin lütfen, tutunun.
<laughs> Bana güvenmeyin.
Bana güvenmeyin, ben bırakacağım sizi. Evet. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Hop, hazır mısınız? Hop. Huu, aa, Bana güvenmemeniz gerektiğini söylemiştim.
Oh. Oh. Son üç montemiz.
Evet, ne kaldı daha? Bitti parkurumuz, tamam, doldu taştı işte.
Hayır, birincisi uçurtma.
Evet, uçurtmamızın. Ay, uçurtma da gerçek uçurtma gibi arkadaşlar. Esnek, yumuşak, kağıt gibi.
Uçurtmaya sapını monte ediyorsun anneciğim.
İşte böyle. İpin ucundaki topuzu uçurtmaya geçiriyorum. Ve istediğim şekilde oynatabiliyorum. Hop, uçurtmamız havalanıyor.
Bir de küçülüyor. Çünkü çok yükseğe çıktı.
Oo. Wow.
Tutalım ve onu çekelim. Oyun alanına geri gelsin. Açılmayı bekleyen bir poşetimiz daha var. Vay canına, burada neler neler var Buse.
Ya bebeklerimiz kumla oynamasınlar mı? Hatta şu minik kovayı birazdan monte edeceksin. Sapı bile var anneciğim.
Amerikalı, İngiliz, Fransız, İspanyol, her yerden birçok çocuk bu parkta buluşacak ve kardeşlik adına güzel güzel oyunlar oynayacaklar.
Gülo Belediyesi'nin yirmi üç Nisan etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Gülo Belediye Başkanı olarak harika bir hizmet vermekteyim sizlere.
Öncelikle şunu şuraya takıyorsun anneciğim.
Bu bizim alet çantamız mı?
Aa, bir dakika, ilk önce şu kapağı.
Kapağımız. Sanırım bu bizim buzdolabımız Buse.
Olabilir.
Parka gelirken annemiz, yani annemiz bu oluyor. Bizim için yanında kurabiyeler, kekler, çörekler, dondurmalar, sular falan getirmiş.
Hayaller hayatlar. Yok, oysa sadece portakal suyu getirmişti.
Hayır Buse'cim, bakarsan görürsün. Bak içinde neler neler var. Hmm.
Oo.
Şurada gördüğüm bir saklama kabının içinde kirazlar var.
Vay vay vay.
Yanında çilekler.
Oo.
Hemen yanında kurabiye.
Oho.
Onun yanında dilimlenmiş karpuz, görebiliyor musun?
Hmm, leziz görünüyor.
Evet, hemen onun yanında da meyve suları var.
Of.
Ve süt. Kapağı kapatalım. Evet, hayallerimize devam edelim arkadaşlar. Hepsi çok lezzetli yiyeceklerdi. Parkta eminim hepimizin karnı acıkıyordur.
Tırmık, kürek ve bir sapın olduğu poşetim var anneciğim.
Evet, kovanın sapını buldum. Evet, saksıya da benziyor mu? Bu bir kova. Ben buna çiçek bile dikerdim. Çok şirin bir kovaymış.
Son olarak Fransız bebeğimizin bir şapkası varmış anneciğim, lacivert. O şapkayı Fransız bebeğimize takıyoruz.
Evet. Hey dostum.
Wow. Oh yeah, oh yeah.
Harika görünüyorsun. Wow dostum, hemşerim ya. Amasyalı mısın dostum?
Hemşerim oldu.
Hemşerimsin ya. Evet. Peki Amasyalar bu kadar e, renk olabiliyor muydu?
Ah!
Neyse. Evet dostum, hoş geldin. Gülo Belediyesi olarak seni ülkemizde, ilimizde, ilçemizde, mahallemizde konuk etmekten gurur duyarız.
Bu arada bir şey değil arkadaşlar. Mükemmel yönlendirdiğimi biliyorum. Parkımız tamamlandı.
Evet, her şeyle mükemmel. Şimdi arkadaşlarımızı tanıyalım. Hepsine bir resim verelim. Evet.
Ona ben Ali demek istiyorum.
beş numaralı Ali. Hemen onun yanında Ali'ye.
Ali'ye mi? Hayır, onun ismini çiçek koyacaktım ya. <laughs> Ali'ye mi? <laughs> Tamam.
Ve şu gelen sarışın arkadaşımızın ismi ise Alican. Ve bir arkadaşımız daha var. Hop, kaydıraktan geliyor. Ve onun ismi de Alime. Yani Alime.
Hmm.
Annemizin ismi ise Anime. Alice, Alice. Evet, Alice olsun onun ismi de.
Ah, Aligiller gururla sunar.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Ben çok mutlu oldum çünkü harika bir oyuncak monte ettim. Denedik, oynadık, eğlendik ve biz oynamaya devam edeceğiz.
Ve en kısa zamanda bu müthiş oyuncakla LOL Bebek Sürprizleri kanalında bir oynama videosu göreceksiniz.
Hepinizi bir sonraki videoya kadar çok özleyeceğimi tekrar hatırlatıyorum. Tornavidam, müthiş tornavidamı alıyorum.
Bir dakika. Sincaplarımız ve kuşlarımız nerede? <gasps> Bir tanecim.
Ağaçlarımızın üzeri boş kalmıştı. Sincaplarımız burada fakat kuşlarımızı bulamamaktaydım.
Dırırırım.
Ay arkadaşlar işte böyle uçmaya hazır mısın? Sanırım hayır. Uçmak istemiyor. Oyun parkında oynayan arkadaşlar izlemek istiyor. Ben de oyun parkındaki banklarda oturup oyun oynayan çocukları izlemeye bayılırım arkadaşlar. Siz de oyun parkında oynamayı sever misiniz? İzlemeyi mi seversiniz? Lütfen oyun parkları hakkında konuşalım, tartışalım canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Ve videoların başından sonuna kadar eksiksiz izleyin arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoş.
Hoşçakalın.